Bu halin evlilik korkusundan mı? Yoksa maceralarla dolu hayatında yeni olaylar mı var?
Maceralarla dolu hayatım. Her şeye söyleyecek bir şeyiniz var değil mi? Keşke ben de sizin gibi olabilseydim. Ama bazen yani en yakınlarımla bile konuşamıyorum. En iyi bildiğim, kalbini, ruhunu tanıdığım insanlara diyecek bir şey bulamıyorum.
Bazen en uzun yol en yakındakilerinle arandaki mesafedir.
Sizin bile ailevi sorunlarınız varsa...
Açık konuşma konusunda benden hiç de geri kalır bir tarafın yok.
Affedersiniz, benim ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor ya bazen.
Aslında yanlış söylemedin. Benim de kendime göre ailevi sorunlarım var.
Herkesin vardır. Yani ben dahil benim tanıdığım herkesin var. Mert mesela kabus gibi bir babası var. O adama asla baba demeyeceğim. Sonra Gülfem Hanım. Cihan'la sorunları ne kadar derin. Ne kadar uzaklar birbirlerine. Cihan'a bakarken o güçlü kadının gözlerinde defalarca çaresizliği gördüm. Cihan'ı seviyor musunuz?
Tabii ki seviyorum. Ben onun doğduğu günü bile hatırlıyorum.
Cihan'ın benden başka hiç arkadaşı yok. Siz de iyi bir arkadaşsınız. İyi bir dinleyicisiniz. Onunla daha sık konuşup daha sık dinlemelisiniz onu. Bence.
Bu son zamanlarda aldığım en iyi tavsiyeydi. Senin gibi bir arkadaşı olduğu için Cihan çok şanslı. Gelmiyor musun?
Siz girin, ben geleceğim sonra.
Peki.
Ne işin vardı senin o herifin arabasında?
Hastaneye gitmiştim Yonca'ya bakmaya. O da oradaydı, eve dönüyormuş. Bırakayım seni dedi. Ne var ki bunda?
Kaç saattir telefonun kapalı. Nerede olduğun belli değil. Merak ediyorum, buraya geliyorum. Güle oynaya herifin arabasından iniyorsun.
Ya şarjım bitmiş.
Mert çok haklısın merak etmekte.
Ne zaman arkamı dönsem bu herif yanına Gülru. Ben sıkıldım ha.
Ne demek istiyorsun sen? Ne ima ediyorsun?
Ne ima edeceğim ya, açık açık söylüyorum işte. Sıkıldım bu heriften diyorum.
Ben sıkıldım asıl. Şu haline bak ya, gözün dönmüş yine bir anda. Herif merif ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Peçeteden gömlek olmaz Gülru. Ben öyle janti falanti laflar bilmem doktor bey gibi. İçimde ne varsa o çıkar dışarı.
Ya bir kere. Bir kere insan gibi konuşsak başımıza taş yağacak değil mi Mert?
Puzzle'ları seviyorsun. Baban mı öğretti puzzle yapmayı Cihan?
Afiyet olsun.
Hı.
Ha, Ömer Bey yukarıda.
Yukarıda mı?
Cihan Bey'in yanında.
Neden, bir şey mi oldu?
Yok hayır, hiçbir şey olmadı. Ben sizin yanınıza geldiğini düşündüm ama Cihan Bey'in yanına çıktı.
5000 parça.
Bu kadar şeyi tek başına yapmak biraz zor değil mi Cihan? Ben sana yardım edebilirim.
Arada Gülru yardım eder.
Onu çağırayım istersen.
İstemem.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Cihan'ın odasını mı dinliyorsun?
Hayır.
Evet. Kapıya yapışmış dinliyorsun. Çabuk aşağı in. Çabuk!
Ne oluyor Gülfem?
Kapıya sinmiş sizi dinliyordu. Ben böyle terbiyesizlik görmedim.
Canım abartma.
Ne abartması, ben gözlerimle gördüğümü biliyorum.
Kötü bir niyeti yoktur herhalde. Yani sonuçta Gülru Cihan'ın arkadaşı. Hem bugün bana...
Benim evimde çalışanlar kapıları dinleyemez.
Gülfem sen bir sakinleş, daha sonra konuşalım. Hı?
Gülru. Gülfem bugün kötü bir gününde galiba. Lütfen sen de bu yanlış anlamayı büyütüp kendini üzme, olur mu?
Yok, yanlış anlama yok. Gülfem Hanım kızmakta haklı çünkü ben gerçekten sizi dinliyordum. Hatta ben gidip şimdi özür dileyeceğim.
Gülru. Lütfen şimdi gitme. Sinirli zaten biliyorsun. Daha sonra özür dilersin. Biraz zaman ver ona, olur mu? Hem kapıyı kötü bir niyetle dinlemediğini ikimiz de biliyoruz. Gülfem'in de kötü bir şey düşünmediğinden ben eminim.
Gülfem Hanım ne düşünürse haklı. Kim evindeki kapıların dinlenmesini ister ki? Hem o Cihan konusunda çok hassas. Cihan bunu bilmiyor ama Gülfem Hanım onu çok seviyor. Belli etmiyor ama ben biliyorum. Gülfem Sipahi o bizim gibi değil ki. Benim gibi değil ki. O bir yaratıcı. Hatta bence dahi. Bakışları insanın içine sızıyor. Sanki içine okuyormuş gibi insanın. O yüzden Gülfem Hanım bana kızmakta haklı çünkü ben gerçekten kapınızı dinliyordum.
Sen ona gerçekten hayransın.
Buna hayran olmamak mümkün mü? O benim tanıdığım en güçlü kadın. Uçsuz bucaksız kalabalıklar içinde dimdik ve pırıl pırıl. Gülfem Sipahi o.